Türkçe dersimiz alfabetik sıralama. Çocuklar, biz alfabeyi öğrenmiştik. Sınıfımızda her gün sırayla bıkmadan, usanmadan tekrar ediyorduk hatırlarsanız. E, alfabetik sıralamada ilk önce harf neydi onu bir hatırlayalım. Bir sesi yazmak için kullandığımız işaretlere harf dendiğini biliyoruz. Dilimizdeki harflerin hepsi alfabeyi oluşturur. Alfabede her harf belli bir sıraya göre dizilmiştir. Buna alfabetik sıralama denir. Alfabemizde toplam yirmi dokuz tane harf bulunur. Peki sözcük nedir? Bir ya da birden çok heceden oluşan, belli bir anlamı olan cümle kurmaya yarayan dil öğesidir. Bu arada sözcük kelimesinin eş anlamlısını hemen hatırlatmak istedim. Sözcüğün eş anlamlısı yani aynı anlamda olan kelimedir. Sözcük ve kelime eş anlamlıdır. Cümle ve tümce de eş anlamlıdır. Çünkü burada tanım yaparken cümle de geçti, sözcük de geçti. Eş anlamlısını da bir hatırlatmak istedim sizlere, unutmuyoruz. Çocuklar, kullandığımız bu kelimelerin yani sözcüklerin anlamlarını biz öğrenmek için sözlüğe bakarız. Sözlük mutlaka hepinizin evinde olmak zorunda. Kelimeler yani sözcükler sözlükte alfabetik sıraya göre yer alırlar. Bu sayede aradığımız kelimeleri sözlükte daha rahat bulabiliriz. Sözlükte ilk başta A harfi ile başlayan kelimeler vardır. Çünkü alfa, alfabemiz hangi harfle başlamış, başlamıştı? A harfiyle başlamıştı. Şimdi sizlere örnek sözlüklerimizi göstereceğim. Buradaki Türkçe sözlük. Bakalım hemen içine Türkçe sözlüğümüze. Türkçe sözlükte ilk başta hangi harfle başlamış? Görüyor musunuz çocuklar? İlk başta A harfiyle başlamış ve A harfiyle ilgili kelimeler var. Mesela aba, abajur, abaküs. Bu şekilde bütün A harfiyle ilgili kelimeler yazıyor. A'dan sonra geçen kelime, A'dan sonra B harfi başlıyor ve bu sefer de B ile ilgili kelimeler devam ediyor. Ve biz mesela sözlükte merak ettiğimiz bir kelimenin anlamını rahatlıkla bulabiliyoruz. Örnek verelim, baca. Dumanı ocaktan çekip havaya vermeye yarayan maden veya Kağır, kağır yol demiş baca için. Bunun gibi bir sürü kelimeler, yani sözcükler bulabiliriz. Bu Türkçe sözlüktü. Hepimizin evinde olması gerekiyor dedim. Çünkü ders kitaplarımızda bununla ilgili çok fazla etkinlik olacak. Bu da İngilizce sözcük çocuklar. Sizin bu sene İngilizce dersiniz olmasa da İngilizce sözcüklerimiz mutlaka bunlarla ilgili kelimelerde de kullanılacak. İkinci sınıfta kullanılacak daha doğrusu. Bakalım neler var. İngilizce'de görüyor musunuz çocuklar? Yine A harfiyle başlamış. Bilmediğimiz bir dildir İngilizce şu an. Ama o da A harfiyle başlıyor. Yani bütün sözlükler alfabetik sıralamaya göre e, yapılmıştır ve hepsi A harfiyle başlar. Devam edelim. Sözlüklerimizi görmüş olduk. Alfabemiz neydi? Alfabemizi bir hatırlayalım. Sınıfta her gün söylüyorduk ama bu sefer farklı söyleyeceğiz çocuklar. Böyle A, B, C diye söylemeyeceğiz. Çünkü artık biz tamamen okuma yazmaya geçtiğimiz için bunu şu şekilde ezberleyeceğiz. İlk önce ben büyük harf olarak yazdım alfabeyi. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Bir daha tekrar edelim. Siz de bunu ezberlerseniz evde alfabetik sıralamayı daha rahat yaparsınız. Baştan alalım. Bu sefer de küçük harflerle gösterdim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Ve alfabemizde toplam yirmi dokuz harf bulunur. Lütfen bunu unutmuyorsunuz. Şimdi gelelim örneklerimize. Çocuklar, ben buraya karışık harfler yazdım. K harfi var, A harfi var ve S harfi var. Bakalım şimdi alfabeye göre ilk başta K mı gelir, A mı gelir, S harfi mi? Tabii ki de biliyoruz. İlk başta ne vardır çocuklar? A. Buraya yazıyorum. İlk başta A. İkinci ve ikinci harfe bakalım. A'yı yazdım. Acaba ikinci hangisi gelirdi? K mı, S mi? Hemen bakalım. Unutmuş olabiliriz. Bakıyorum, bakıyorum. Bakın K burada, S burada. K, S'den daha önce geliyor. Gördük mü çocuklar? K, S'den daha önce. O yüzden ikinci sıraya ne diyorum? K. O zaman üçüncü sırada, ikinci sırada K var. Üçüncü sırada da S var. Buraya da büyük harflerle örnek yazdım. T var, E var, N var. Şimdi alfabemize göre ilk başta hangisi gelir? Bir bakalım.
Küçük harflere bakarak da bulabiliriz. T vardı. Şöyle bir sıralıyorum. A, E var sanki başta. Sonra ne vardı? T vardı. T harfi burada. Ve bir de N. A, N T'den önce geldi. Görüyor musunuz? N burada, T burada ve E en baştaydı. O zaman birinci sıraya E yazıyorum. İkinci sıraya N harfini yazıyorum. Çünkü N T'den daha önce. İkinci sıraya N. Üçüncü sıraya en son burada T olduğu için T yazıyorum. Üçüncü sıramızda da T. Birinci sırada E vardı. İkinci sırada N. Üçüncü sırada da T. Buradaki harflere geçelim şimdi. N, Z ve I. Hemen bakalım alfabemize. N neredeymiş? Evet, bakın burada. N burada. Sonra Z diyordu. Şurada. I var bir de. I nerede? O I yukarıda. I daha önce geliyor onlardan. Gördük mü çocuklar? I en önce geliyor. O zaman birinci sıraya I harfini yazdım. İkincisine N yazıyorum çünkü N Z'den önce gelir ve zaten Z harfi alfabemizin en son harfidir ve en son gelmek zorundadır. Çocuklar, verilen kelimeleri sözlük sıralamasına göre sıralarken mutlaka kelimenin ilk harfine bakarız ve ilk harfine göre sıralarız. Bunu asla unutmayın, tamam? Şimdi yine bunlarla ilgili örnek yapacağız. Bakalım şimdi kelimelerimiz neymiş? At. Daha sonra gözlük ve kazak. Ne yapıyorduk? Kelimemizin ilk harfine bakıyorduk. At derken kelimemizin ilk harfi A, gözlük derken sözcüğümüzün ilk harfi G sesi ve kazak derken sözcüğümüzün ilk harfi K sesi. Ben buraya yine alfabeyi yazdım. Neden? Her sıralama yaparken sizler de mutlaka alfabeye bakarak sıralayabilirsiniz. Hem bu sayede alfabede aklınızda kalmış olur. Devam edelim şimdi. Çocuklar, alfabede ilk başta hangi harfimiz var bizim? A. O zaman birinci sıramızda A harfi. Bakalım şimdi G ve K harflerine bakalım. Şöyle bir giderken evet G'yi gördüm burada. K harfi de şurada. Gördük mü çocuklar? G, pardon yumuşak G işaretledim. G, K. O zaman G K'dan önce geldiği için ikinci sırada G harfi, üçüncü sırada da K harfi. Devam ediyoruz. Yine kelimelerimiz var. Silgi, cetvel ve kalem. Üç kelimemiz var. İlk harflerine bakıyorum. Kelimemizin, sözcüğümüzün ilk harfi S, C ve K. Hemen alfabemize bakalım.
S, C ve K idi. Evet, C hemen çıktı karşımıza, bakın C. O zaman birinci sıramızda cetvel var. Kelimemizi yazıyoruz bu sefer. Cet kelimemi yazıyorum ben. Yukarıda da biraz önce kelimeleri yazacaktık. Cetvel. İkinci sırada şimdi cetveli buldum. Çarpı attım o yüzden. S mi K mı ona bakalım. Bakıyorum alfabeme. S mi? O işte K'yı gördüm. Yine S'ye de bakalım. S daha aşağıda, yani ondan sonra geliyor. K S'den önce geliyor. S K'dan sonra geliyor. O zaman ikinci sıramızda K harfi olduğu için ikinci kelimem kalem. Evet. Üçüncü kelimemde ne olmuş oldu? Silgi. Şimdi ben buradaki kelimeleri sözlük sıralamasına göre yazmış oldum. Yukarıda da aslında sözlük sıralamasına göre yazacaktık. Ben ilk baş harflerini yazmışım. At. Burada birinci kelimem at, A o önce geldiği için. İkinci sözcüğüm gözlük. Çünkü G sesi diğerlerinden önce geldiği için. Üçüncü kelimem de kazak oldu. Çünkü K sesi diğerlerinden sonra geldiği için kazak oldu. Buraya bakalım şimdi diğer örneğimize. Kelimelerimiz kedi, deve ve ayı. Baş harflerine bakıyorum. Kedinin en başında K var. Devenin en başında D var. Ayının en başında da A var. Zaten şunu hemen biliyoruz. Alfabemizdeki ilk harf neydi? A sesiydi. Hemen bunu yazabiliriz. A, Y. İlk harfi bulduk. Şimdi ikinci harfi bulmak için tekrar alfabeme dönüyorum ben. K mı önce gelir, D mi? Bakıyorum A, B, C, Ç, D. A. Evet, D harfi burada. K'dan önce olduğu için devemizi yazıyorum. D harfini buldum. Deveyi de işaretledim. En son ne kaldı zaten? Kedi kaldı. Üçüncü sırada da kedimiz varmış. Devam edelim. Kazak, atlet, gömlek. İlk harflerine bakalım. Kazak K harfi, atlet A harfi ve gömlek G harfi. Çocuklar A'yı görür görmez hemen birinci sıraya yazıyorum. Çünkü birinci sıramda her zaman hemen hatırlıyorum A harfi var. Peki diğer harfler G ve K'lara, K harfine bakalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G. Evet, G'yi buldum. G demek ki K'dan önce. Devam edersek bakın K burada. G K'dan önce. O yüzden gömlek kelimesini ikinci sıraya yazıyorum. Üçüncü sırada da yine kazak kelimesini yazıyorum. Birinci sırada atlet, ikinci sırada gömlek, üçüncü sırada kazak. Devam ediyoruz. Sarı, mavi ve yeşil renkler. Sarının S'si, mavinin M'si, yeşilin de Y'si. Hemen alfabemize bakalım. S, M ve Y harflerinin sıralamasına. Bakıyorum. S'yi buldum burada.
S, M burada çocuklar. Bakın Y de burada. Ama ilk başta hangisi var? M hepsinden önce gelmiş S ve Y'den. O zaman M ile başlayan kelimem birinci sırada demektir. Mavi. Daha sonra S ve Y'ye bakıyorum. S, Y'den daha önce geliyor. İkinci sıradaki kelimem sarı ve üçüncü sıradaki kelimem yeşil. Zaten yeşil kelimesi alfabetimiz, alfabemizin sonlarında olan bir kelimedir. Onu o yüzden hemen son tarafta rahatça bulabiliriz. Devam edelim. Çocuklar, burada size farklı bir şey daha göstereceğim. Dikkat edelim şimdi. Ağaç, arı, balık. Ne demiştik? Kelimelerimizin ilk harfine bakıyoruz. Evet, bakıyorum. A, ağacın A'sı, arının A'sı, balığın B'sı. Aa, iki tane birden aynı sese rastladım. Peki şimdi ben hangisini yazacağım? Normalde evet A, B'den önce geliyor değil mi çocuklar? Birinci sıraya A ile başlayanı yazmam gerekiyor. Ama ikisi de A sesiyle başlamış. Ne yapmam lazım? Evet, bununla ilgili küçük bir uyarı ekledim. Eğer kelimelerdeki ilk harfler de aynı olursa bu sefer kelimenin ikinci harfine bakacağız çocuklar. Normalde sözlükte evet A harfleri B'den önce geldiği için A ile olanları yazmak zorundayız zaten. Ama hangisini ilk önce yazacağız? Bu yüzden hemen ikinci harflerine bakıyorum. Hemen yanındakilere. Bakın burada ne var? G var. Burada ne var? R var. Hemen yanındakilere baktım. Peki alfabede G mı daha önce gelir? R sesi mi önce gelir? Hemen alfabemize bakıp bulalım onları. Alfabemizde G sesi burada, R sesi burada. O zaman G R'dan önce geldiği için ağaç kelimesi birinci sıraya yerleşiyor. Zaten A ile başlamıştı. İkinci, ikisi de A ile başladığı için ikinci, hemen yanındaki ikinci harflere baktık biz. G sesi R'dan daha önce geldiği için birinci sırada ağaç. Bunu hemen eledik. Geldi. İkinci sırada doğal olarak arı kalacak. Çünkü zaten A ile başlamıştı. Üçüncü sırada da balık olmuş oldu. Devam edelim başka örneklere. Kelimemiz kelebek, boncuk, küpe. Kelebek K sesiyle başlıyor. Boncuk B sesiyle, küpe de K sesiyle. Yine fark ettiniz mi çocuklar? Yine aynı harfle başlayan iki kelimemiz var. Olsun, şimdi bunu bulacağız. İlk önce bir bakalım. Alfabede K mı daha önce gelir yoksa B mı? Evet çocuklar, B sesi, yani B sesi diyelim artık. B sesi K sesinden daha önce olduğu için hemen birinci sıraya ben boncuk yazıyorum.
Bunu eledim. Peki şimdi ikiye neyi yazmam lazım? İkisi de K harfiyle başladığı için ne yapıyorduk? Yanındaki harflere bakıyoruz. İkinci harflere, yanındaki harflere birisi E, birisi Ü. Hemen bakıyorum alfabeme. A, B, C, C, D, E. Evet, E'yi hemen buldum ilk sıralarda. Bakın Ü daha sonlara doğru. O zaman E, Ü'den önce geldiği için ikinci sırayı almaya hak kazanan kelimemiz kelebek oluyor. Kelebek. Çünkü ilk harfleri aynıysa ikinci harflerine baktım. E, Ü'den önce geldiği için ikinci sırada kelebek ve üçüncü sırada küpe olmuş oluyor. Devam edelim. Pembe, papatya, pul. Aa, bu sefer hepsi aynı. P, P, P. Yine çocuklar ikinci harflerine bakıyorum. E, A ve U. Hemen yanlarındaki harfe bakıyorum. Çok basit. Alfabemizdeki ilk harf neydi? A harfiydi. İlk baştaki harfler aynı olduğu için biz bu sefer mecburen ikinci harflerine bakmak zorundayız. İkinci harflerde ortadaki kelimemiz A ile başladığı için birinci sırayı almaya hak kazanan kelimemiz papatya oluyor. Gelelim ikinci sıraya. E ve U. Hemen alfabemize bakalım. Bakın E başlardaydı zaten. U sonlara yaklaşmış. O zaman E U'dan daha önce yer aldığı için ikinci kelimemiz pembe. En sonki kelimemiz de pul olmuş oluyor. Gördünüz mü çocuklar? İlk baştakiler aynıysa biz bunların hepsi aynı olduğu için P, P, P. Biz ne yapıyoruz? Bu ikinci sıraya göre sıraladık. A, E ve U'ya göre sıraladık. Devam ediyoruz. Çok az bir örneğimiz kaldı. Yine demiş ki burada karpuz, vişne, erik. İlk harflerine bakalım. K, V, E. Hemen alfabemiz yanımızda durabilir böyle benim yaptığım gibi. İlk başta K mı var, V mi var, E mi var ona bakıyorum. E başlarda. Bakıyorum. Evet, K'yı buldum burada. V sonlarda. Gördük mü çocuklar? Yani ilk başta E harfi var. O zaman erik birinci sırada. Erikten sonra karpuz yani K harfini bulmuştum. O yüzden karpuz ikinci sırada. V sesi sonlara yaklaşmıştı. Vişne de üçüncü sırada. Diğer örneğimiz kırmızı, siyah ve mavi. Baş harflerini hemen yuvarlak içine aldım. Ve yine alfabemize bakıyoruz. Alfabemizde kırmızı mı, siyah mı, mavi mi önce geliyor? Yani harflerimize bakıyoruz. Sizler de benim yaptığım gibi mutlaka yanınızda alfabeyi yazan bir kağıt bulundurun. Bakalım çocuklar. K burada.
S ve M vardı. Evet, S burada. Ha, M S'den önce geldi. Görüyor musunuz? M S'den önce ama K da hepsinden önce. K hepsinden önce, sonra M, sonra S. O zaman K hepsinden önce, önde geldiği için birinci sıramızda hangi kelimemiz var? Kırmızı. İkinci sıramızda M S'den önce geldi demiştik. O yüzden mavi. Üçüncü sıramızda da siyah olmak zorunda. Çünkü S harfi diğerlerinden sonra geldi. Alfabeyi ezberlerseniz daha iyi olur çocuklar. Ee, ve sizlere bir önerim var. Ee, küçük bir oyun yapabilirsiniz evde. Bu bir sözlük demiştik size, Türkçe sözlük. Evde e, bir kelime seçin. Herhangi bir kelime, ailenizle birlikte de oynayabilirsiniz. Mesela işte dolap ya da işte yastık, televizyon gibi herhangi bir kelimeyi belirleyip sözlükte en hızlı, hızlı kim bulacak oyunu oynayabilirsiniz. Sözlükte onu hızlıca aramaya, aramaya çalışırsanız hem sözlüğü öğrenmiş olursunuz, hem kelimeyi öğrenmiş olursunuz, hem de sözlükteki alfabetik sıraları da görmüş olursunuz. Bu da sizler için küçük bir oyun ve etkinlik olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.